Bi' Koşu Selçuk'un şirin mi şirin Şirince köyündeyiz. Ee, bu bizim Türkiye'deki ilk videomuz Şirince'ye denk geldi. Bugün ismi gibi şirin, bu dağ eteği diyebileceğim tepede kurulmuş tatlı köyü gezeceğiz beraber. Videomuza başlamadan önce hemen şu hatırlatmayı yapalım her zaman olduğu gibi. Eğer ki şu ana dek abone olmadıysanız, kanalımıza yeni geldiyseniz aboneliklerinizi, beğeninizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Instagram hesabımız Bi' Koşu üzerinden de bizi takip edebilirsiniz. O zaman Bi' Koşu Şirince köyünde gezelim. Şirince aslında bir Rum köyü. Fakat e, mübadelede buradaki Rumlar Yunanistan'a, Kavala'dan, özellikle Kavala'daki Türkler de buraya yerleştirilmiş. Dolayısıyla aslında Şirince'nin yerlisi nüfusu baktığınız zaman e, tamamen mübadele sonucu gelen, Yunanistan'dan gelen Türklerden, göçmenlerden oluşuyor diyebiliriz. İlk e, eski dönemlerine baktığınızda bin sekiz yüz haneli bir köyken şu an günümüzde altı yüz haneli bir köy. Fakat şu an kalabalığı görmeniz lazım. Hafta sonu özellikle bahar aylarından itibaren burada inanılmaz bir yoğunluk görmeye başlıyorsunuz. Hafta içi tabii ki bu kadar dükkanlar, esnaf canlı olmayabilir ama hafta sonu da erken saatlerde gelmek otopark açısından da faydalı olacaktır. Birazcık daha rahat rahat da sokaklarında gezinmek için en azından öğlen bir on bir buçuk civarı en geç burada olmakta fayda var.
Şimdi Şirince'ye geldiğinizde nerede yemek yiyeceksiniz? Ee, kiliseye doğru çıkarken pek çok mekan var. Özellikle böyle ilk başta e, basamakları çıktıkça mekanlar görüyorsunuz ve aa, manzarası çok güzelmiş, hadi girelim e, diyesiniz geliyor. Fakat biraz sabredin.
Biraz sabredin.
Çünkü e, daha çok bilenlerin geldiği bir yer var. O merdivenleri çıktıkça sanki restoranlar ve işte çeşitli böyle alanlar, yerler bitmiş gibi gelse de Pervin teyzeye gelmelisiniz. Bir kere manzara olarak zaten burası diğer yerlerden çok daha güzel. Bir önceki videomuzu belki hatırlarsanız arkada sanki bir Toskana görüntüsü görüyorsunuz. Toskana'dan çok da bir farkı yok. Lezzet deseniz lezzet de muhteşem. Şimdi biz burada e, zaten Şirince'ye gelince gözlemeyi denemelisiniz. Gözleme yemelisiniz. Biz otlu peynirli gözleme söyledik. E, kıymalı soğanlı patlıcanlı gözleme söyledik. Bir e, ne söyledik? Kuru fasulye söyledik ve karışık kızartma söyledik ki gerçekten bu karışık kızartma, hani evlerde anne kızartması vardır ya, bu karışık kızartma aynen öyle.
Karışık kızartma. En iyisi de o.
Sıcak sıcak geldi. Domates sosu zaten muhteşemdi. E, ayran söyledik. Ayranı çok güzel. Gözleme nasıl?
Çok güzel. Harika oldu.
Gözlemeler de harika. Menüyü zaten video olarak yine bırakacağım. Siz durdurup e, her şeyi inceleyebilirsiniz. Kışın bu arada burası açık fakat tabii ki hafta sonları daha aktif ve yazından ziyade buradaki manzaranın tadını, o sıcağı da e, çok fazla rahatsız etmeden çıkartmak istiyorsanız baharda Şirince'de Pervin teyze'de gelin yemeğinizi yiyin, kahvenizi için manzaranın tadını çıkartın. Şimdi Pervin teyze'de muhteşem yemeklerimizi yedik. Bir kahve içiyoruz. Yanımda Pervin teyzenin oğlu Mustafa Bey var. E, onunla birazcık burası hakkında konuşacağız. Öncelikle e, ne kadar süredir bu işletmeyi işletiyorsunuz?
Ee, biz bin dokuz yüz doksanlı yıllarda e, başladık. Ee, ilk e, annem Şirince'nin, yani Pervin teyzesi, e, Şirince'nin ilk kadın girişimcisi, ilk kadın gözlemecisi, ilk restorantı kadın, e, bayan olarak. İlk üç taneydik zaten Şirince'de o yıllarda. E, babamın e, çakmış olduğu bir tahta masa vardı ve annem e, ocağın başındaydı.
Gelen e, öğrenciler Ege Üniversitesi'nden, dokuz Eylül'den gelen gençler, ya Pervin teyze siz, o zaman burası tabii e, normal biber ektiğimiz, domates ektiğimiz bahçeydi.
Bahçeydi.
E, gelenler bu e, burasını e, rest, işte siz gözleme evi yapın, restoran yapın falan. Öyle derken yavaş yavaş doksanlı yıllardan sonra da Şirince turizm almaya başladı. Ondan sonra yavaş yavaş Şirince e, yani daha popüler hale geldi. Biraz yoğunlaştı. Bu şekilde biz de e, yemeklerimizi, e, annemizin yemeklerini eliyle, onun öğretmiş olduğu lezzetle şu an hala daha devam, devam ediyoruz.
Yaklaşık otuz beş yıldır buradasınız.
Ee, otuz beş yıldır buradayız. Fakat babam, yani dedem on yedi yaşında Selanik mübadil göçmenleri, yani Şirince'mizin yüzde doksanı böyledir. Bunlar e, yaklaşık e, Şirince'ye ilk mübadil gelenler dedem. Dedem on yedi yaşında gelmiş.
Eski Rum köyü zaten tabii.
Tabii eski Rum, e, Osman evler Osmanlı mimari, Osmanlı mimari Rum yapımı.
Mübadeleden sonra Yunanistan'daki Türkler getiriliyor.
Yani buradaki yaşayan Rumlar yapmış. Köyümüz bin sekiz yüz haneymiş, şu an altı yüz hane. Ee, o Rumlar yaşarken burası bir nahiyeymiş. Selçuk zaten yokmuş.
Anladım. Peki e, şu anda siz neler satıyorsunuz burada? Hani e, normal kafe gibi çok çeşitli yemekler menünüzü zaten koyacağız, paylaşacağız biz ama aynı zamanda orada doğal karadut suları görüyorum. Hı hı. Sanırım nar ekşisi, neler var burada başka?
Evet.
Neler satın alabiliriz?
Ee, ya elimizden ne geliyorsa e, onları, yani o lezzetleri sunmaya çalışıyoruz. Ee, karadudumuz var, reçel çeşitlerimiz var, zeytinimiz, zeytinyağlarımız. Bunlar hep kendi ürettiğimiz, kendi şey yaptığımız e, mahsuller. Ee, yani zaten buraya gelen misafirlerden de biz hep bu şeyi istiyoruz. Buraya geldiniz mi? Yani evinize gelinmiş gibi. Yani varsa bir yanlışımız söyleyin ya da bir şey isteyin. Biz yani hep beraber paylaşalım. Biz annemiz bir Pervin teyzeden böyle gördük. Hala da bu şekilde devam ediyoruz.
Peki bir de şunu soralım. iki bin on ikide yirmi bir Aralık'ta e, kıyamet senaryolarında dünya üzerinde sadece iki yerde yaşamın devam edileceği konuşuldu. Bunlardan biri Şirince'ydi ve ünlüler buraya akın etti. yirmi bir Aralık iki bin on ikide siz burada nasıl bir ambiyans yaşadınız?
O, evet, Şirince'ye o gün giriş yasaktı. Şöyle giriş yasaktı. Sadece minibüsler çalışıyordu. Diğer taksi, yani çünkü bir e, izlem olacak diye, yani çok yoğun olacak diye sadece o gün e, tabii televizyon çekimleri, yukarıda dronlar, şeyler falan. O gün öyle herkes bekledi ne olacak acaba diye. Çünkü Şirince'ye bir şey olmayacaktı. Bir de Fransa'nın bir köyüne bir şey olmayacaktı. O şekilde bir öyle bir e, an yaşadık ve hala da onun şeyini sürdürüyoruz yani. O süreç.
O turizmi de tabii bayağı arttırdı.
Tabii ki etkisi oldu muhakkak yani, e, ama hala da soruluyor. Kaç yıl geçti aradan?
Tabii evet, kaç yıl geçti aradan.
Mayalara teşekkür
Mayalara teşekkür ederiz tabii.
Maya takvimini. <laughs>
<laughs>
O zaman biz de Şirince'de bir koşu önerisidir. Pervin teyzeye geldiğimizde uğrayın, selamımızı söyleyin.
Öyle diler zaman muhakkak bir çay kahve ikramımız olur.
Sözümüzü de aldık.
Şimdi Şirince köyünde Truva filminde kullanılan takıların yapıldığı, Sedat Bey tarafından yapılan takıların bulunduğu e, dükkandayız.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, Sedat Bey'in oğluyla beraberiz.
Merhaba. Evet, benim adım Emre, Emre Kantaroğlu. Hoş geldiniz köyümüze.
E, şöyle Emre Bey, nasıl oldu da e, yani Truva filmde Brad Pitt'in bile kullandığı takılar burada tasarlandı, burada yapıldı, buradan çıktı?
Aslında, aslında büyük bir tesadüf. Ee, Türkiye'nin ikinci büyük arkeoloji müzesi olan Efes Müzesi'nde küçük salonda babamın sergisi vardı. Aynı dönemde büyük salonda da Avusturya Kazı Evi'nin e, gladyatörlerle alakalı sergisi vardı. İşte bulunan kılınçlar, kıyafetler, kemikler orada sergileniyordu. E, dünyanın en büyük film şirketi olan Pinewood Film Şirketi'nin e, yöneticileri, yapımcıları e, orayı dolaşmaya geldiler. Oradan bir kontak kuruldu. Hala bir kontağımız var. Bir şeyler yapıyoruz. Hatta sadece Truva filmi değil, Boleyn Daughter'daki küpelerin modelleri, Aragon'daki motorcuk bilezikleri babamın yapımı. Şurada e, kırmızı panoda e, filmde kullanılan takılar, orada da Brad Pitt'in imzalı fotoğrafları ve ulusal gazeteler.
Gerçekten harika takılar var. Helenistik takılardan gümüşün her ve e, doğal taşların her çeşidi çok orijinal bir şekilde yapılmış. Şu dört yüz elli parça demiştiniz sanırım.
dört yüz elli parça. Evet, dört yüz elli parça. Diana Kruger'ın, Helen'in taktığı takı.
Oo. Peki size şu efsaneyi de sormak isterim. Ee, belki de bilmiyorum imzalı fotoğraflar o zamandan mı? Bu iki bin on ikide Brad Pitt ve Angelina Jolie'nin de kıyamet kopacak diye hani Şirince'ye geldiği söyleniyor.
Öyle bir, öyle bir söylenti var ama ben görmedim. <laughs> Hatta Tom Cruise'un burada olduğu, Tarkan'ın burada olduğu söyleniyor ama görmedik.
Evet. Ee, çok teşekkür ederiz. Şu panoyu da gösterelim ve bu şunu da göstereyim Enes önce.
Tabii tabii tabii.
Ben de çıkmadan şöyle çok güzel bir kolye e, aldım buradan.
Bu arada normalde e, film Çanakkale'de çevrilecekti. Fakat tarihi dokuya zarar verir diye şehitliklerimize, o yüzden orada izin verilmedi. Ondan film Malta'da çevrildi. Çünkü toprak yapısı çok benziyormuş. Orada çevrildi.
Bir de buranın adını sizden duyalım.
E, adı Demetrius of Ephesus. Efes'in Demetrius'u. Demetrius da Afe, e, Efes'in tanrısı olan Artemis'in takılarını yapan takı ustası. Oradan geliyor isim. Tabii Truva'yı da yaptıktan sonra Truva'yı da ekledik.
O zaman panoyu gösterelim. Siz de Şirince'ye geldiğinizde buraya muhakkak uğrayın.
Şu anda arkamda Saint John Baptist Kilisesi'nin önündeyiz. E, çok eski bir kilise, milattan öncelere kadar dayanan bir tarihi var. İçeride e, çok fazla tabii ki eski o Katolik kiliselerini vesaire yapısını göremiyorsunuz çünkü çok eski bir kilise. Ha ne var içeride? Özellikle on iki Havari'nin e, tasvir edildiği fresklerin böyle kalıntıları var. Ama burada kilisenin, kilise meydanının bence en güzel tarafı buradaki dilek çeşmesi diyebileceğim, dilek kuyusu diyebileceğim alan. İçi bozuk paralarla dolu ama kağıt para da gördüm sanki. Evet, içinde kağıt paralar da var. Şöyle küçük temsili bir aslında dilek havuzu yapmışlar. Biz de burada dileğimizi dileyeceğiz. Dileğimi dileyeceğim ama özel bir atılış usulü var mı? Roma çeşmesindeki gibi böyle omzumun arkasından vesaire de insanları gözlemledim ama herkes çok dümdüz atıyor parasını. Şurada evet ekstra böyle bir küçük cep var içinde. Tamam, ben de oraya o zaman düşürmeye çalışayım. Ah, gitmedi. Oraya gitmedi. Olsun. Çevrede yine e, kumda kahve içebileceğiniz e, küçük bir kafesi var. Tam bu kilise meydanının olduğu yerde hediyelik eşyacılar var. O yüzden burada da böyle bir küçük tur atıp Şirince yollarına devam ediyoruz. Şirince'ye gelmişken e, yapabileceğiniz, burada gezebileceğiniz alanlar aslında çok fazla sayılı değil. Kilise var. Kilise dışında asıl Şirince'nin en ünlü e, taraflarından bir tanesi tabii ki manzarası. Manzarası için güzel bir restoran bulduğunuz takdirde zaten Hem yemeğiniz hem manzaranın güzelliği tadından yenmez. Bunun dışında keyifli sokaklarında kafanıza göre gezinip hediyelik eşya satan yerlere, el işi yapan yerlere, çeşitli doğal ürünler ve tabii ki Şirince'nin e, şarap tadımı, meyveli şarapları için çeşitli şarap mahzenleri var. Onları gezebilirsiniz. Biz de şimdi bir şarap mahzeni ve şarap tadımı için yer arayışındayız. E, bakalım <laughs> yolumuz nereye düşecek? Rivayetlerden bir tanesi de köyün isminin e, buraya gelenler tarafından köy o kadar güzelmiş ki hani herkes e, çok kişi bilmesin ve buraya gelmesin diye Çirkince koyulmuş ismi. Sonrasında bin dokuz yüz yirmi altıda sanıyorum e, vali tarafından, İzmir valisi tarafından Çirkince isminden, kimse gelmesin diye konulan bu isimden bugün gerçekten ismi gibi şirin olan Şirince'ye evrildiği söyleniyor. Şimdi Şirince demişken tabii ki üzümler ve şarap tadımı yapmadan olmazdı. Biz şu anda Yorgo Mahzen'deyiz. Yorgo'yu diğer yerlerden ayıran, şarap evlerinden ayıran nedir?
Yaklaşık yirmi yıllık bir mazimiz var. Köyün en eski mahzenlerindeniz. Ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Ürünlerimiz meyvenin kendisinden alkollü ürünler elde ediyoruz. Üzümde de meyvede de kendisini kullanıyoruz ve doğal bir fermentasyonla meyvenin içindeki şekeri alkole dönüştürüyoruz.
Burada pek çok meyveli şarap tadımı yaptıran yer var ama anladığım kadarıyla bandrolsüz bir şekilde veriyor ve çoğu hani aroma meyvenin kendisi değil. Ona dikkat etmek gerekiyor sanırım.
Yani ülkemizde iki çeşit üretim izni alabilirsiniz. Ya meyvenin kendisinden alkollü bir üretim izni alacaksınız ya da aroma ve konsantre destekli bir üretim izni alacaksınız. Hı. Meyvenin kendisini seçerseniz meyveleri dönemlerinde alıp rezerve tanklarında bulundurmanız gerekiyor. Ayrı ayrı fermante edip dolum esnasında birleştirmeniz gerekiyor eksi derecelerde. Ama aroma konsantre destekli bir üretim izni alırsanız bu sefer volüm gibi, yani üretimi su bazlı yapabiliyorsunuz. Böylelikle daha ucuz maliyetli ürün de elde edilebiliyor. Dış pazar, yani bu Türkiye'deki iç pazarda tamamıyla aroma ve konsantre destekli üretimi seçiyor. Çünkü daha ucuz, daha maliyeti düşük. Bizim öyle değil. Sadece satış yerimiz burası, mekanımız burası. Hı hı. Ve misafirlerimiz de bizim tatlarımıza alıştığı için bizim üretimimiz bu.
Peki son olarak şunu sorayım. E, Şirince'nin üzümü asıl burada e, tadılması gereken bir...
Şirince'nin yöresel üzümleri de var. Oluşumunu tatlı tamamlayan eski Rum üzümleri var. Güzel beyaz üzümlerimiz var. Bu bölgede Sultaniye çok güzel yetişir. Rum üzümlerinden Kardinal çok güzel yetişir. Oluşumunu tatlı bir şekilde tamamlar. Efes Karası var. Güzel bir üzümümüz. Rezerv olarak saklayabileceğiniz tarzda Rumlardan kalma güzel iri taneli bir üzüm.
O zaman teşekkür ederiz. Burayı da zaten açıklamaya bırakıyoruz adını. Bir pazar gününü Şirince'de tamamlıyoruz. Çarşılarını gezdik, güzel doğasına baktık. Şimdi kahvemizi yudumlarken burada kapanışımızı yapalım dedik. E, birkaç öneri verelim Şirince ile ilgili olarak. Bir kere e, bir öz eleştiri belki de. Toskana ile en son videomuz Toskana'daydı. Orada da İtalya'da da pek çok köye gittiğimizde hep böyle zona traffico limitato'dan bahsettik. Trafiğe yasaklı bölgelere dikkat edin dedik. Keşke burada da olsa dedik bugünkü Şirince'ye geldiğimizde. Çünkü ilk bir beş on dakika adapte olamadık köyde yürürken. Çünkü arkamızda sürekli bir araba, önden gelen bir araba, motor vesaire derken böyle girişte sürekli arkamızı kollarken bulduk kendimizi. Bu tarz yerlerde gerçekten gerekiyor. Hani keşke burada da trafiğe kapatsalardı dedik. Önerimiz de şu, bir kere girerken köye girişte direkt sola dönüp arabanızı çeşitli otoparklar var. Köyün daha başında bırakın. Hiç ileride nasıl olsa trafik açık gireyim demeyin çünkü sokaklar çok dar, bırakabileceğiniz alanlar yok. Pek çok e, araç bu hataya düşüyor. O yüzden hiç ilerlemeden siz daha arabanızı burada park edin deriz. Bir de biz bugün uğramadık ama Şirince'ye geldiğinizde tabii ki burada Aziz Nesin'in kendi vasiyeti olarak bıraktığı, Ali Nesin'in bugün kurmuş ve devam ettirmekte olduğu Matematik Köyü'ne de tabii ki uğrayabilirsiniz. Aslında bir turistik yer olmaktan ziyade Matematik Köyü, matematik ve felsefenin birleştiği bir nokta diyebiliriz. Özellikle liseden sonra e, üniversitedekiler, lisedekiler, araştırmacılar, çeşitli kampların olduğu bir yer. Ha, yine de görmek isterseniz bu arada kapılarını açıyor. Şirince'ye geldiğinizde hemen Şirince içerisinde ulaşabileceğiniz noktalardan bir tanesi. Artık burada kapanışımızı yapıyoruz. Şu hatırlatmayı tekrarlayalım. Abonelikler, beğeniler ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bir koşu yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.